Misvakın faydaları. Misvak, kullanımı kolay, yan etkisi olmayan ve ağzı temizlemesinin yanı sıra vücuda pek çok faydası bulunan bir bitkidir. Yapılan araştırmalar, bu bitkinin geçmişte olduğu gibi bugün de alternatifsiz bir diş fırçası olma özelliğini koruduğunu göstermektedir. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eğer ümmetime zorluk vermeyecek olsaydım, her abdest aldıklarında misvak kullanmalarını emrederdim. Buhari. Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem şöyle rivayet edilmiştir. Mübarek bir ağaç olan zeytinden elde edilen misvak ne güzeldir. Ağza hoş koku verir, kiri giderir. O benim ve benden önceki peygamberlerin misvakıdır. Taberani. Öncelikle ifade edelim ki misvak, ölümden başka her şeye şifadır. El-Münye ve diğer bazı kitaplarda beyan edildiğine göre misvakın faydaları şunlardır. 1. Allahu Teala'yı razı eder. 2. Melekleri sevindirir. 3. Ağzı temizler. 4. Gözü parlatır. 5. Ağzın kokusunu ve kirini giderir. 6. Dişleri beyazlatır. 7. Diş etlerini kuvvetlendirir. 8. Yemeğin hazmını sağlar. 9. Balgamı keser. 10. Namazın sevabını kat kat arttırır. 11. Kur'an-ı Kerim okuyacak ağzı temizler. 12. Ağzın kokusunu güzelleştirir. 13. Fesahati arttırır. 14. Mideyi takviye eder. 15. Şeytanı çatlatır. 16. Sevapları çoğaltır. 17. Safrayı keser. 18. Baş damarlarını sakinleştirir. 19. Diş ağrısını sakinleştirir. 20. Ruhun çıkmasını kolaylaştırır. En-Nehir sahibi, misvakın 30 küsür faydasının olduğunu söylemiş, en aşağısının eziyeti gidermek, en alasının da ölürken şehadet getirmeyi hatırlamak olduğunu söylemiştir. Misvak ve Hacamat.com 16 Ekim Mevlana Takvimi.